Merhabalar, Satürn Kova burcu geçişinin burçlara etkilerine devam ediyor. Sıradaki burcumuz yükselen Yay burçları. 22 Mart 2020 tarihi itibariyle Satürn Kova burcuna giriş yaptı. Satürn 10 Mayıs 2020 tarihinde retro yapmak üzere durağan pozisyona geçecek ve bu retro hareketi esnasında 2 Temmuz 2020 tarihinde tekrar Oğlak burcuna geri dönmüş olacak. Satürn bundan sonra 17 Aralık 2020 tarihinden 7 Mart 2023 tarihine kadar Kova burcundaki seyahatine devam edecek. Bu dönemde Satürn 3. evinizde, yani yakın akrabalar, kardeşler, iletişim evinizde yer alıyor. Bu dönem sizi 2021-2023 yıllarına hazırlamak için önünüze bu konularda sınavlar çıkaracaktır. Pazarlama alanında yeni fırsatlar yakalayabilir, İş alanınızı değiştirebilirsiniz. <clears throat> Pardon. Bu konuda anlaşılamayacağınızdan, yanlış yorumlanacağınızdan, duyduğunuz korku yüzünden iletişim konularında problemler yaşayabilirsiniz. Düşünme şeklinizi olduğu kadar günlük deneyimlerinizi anlamak, hayatı algılamak ve düzenlemek zorunda da kalabilirsiniz. Bu konuda eğitim planlarınızı, öğretme ve yazma metotlarınızı veya fikirlerinizi ifade etme şeklinizi değiştireceğiniz deneyimler yaşayacaksınız. Satürn burada zihni derinleştirir ve sağlamlaştırır. Zihinsel meraklar, dünyasal hedefler ve iş konularıyla bağlantılı olacaktır. Bu dönemde iş nedeniyle yakın mesafe yolculukları yapmak zorunda da kalabilirsiniz. Yakın akrabalar ve komşularla ilişkilerinizde sorunlar olabilir. Kardeşlerden kaynaklı sorumluluklar almak zorunda kalabilirsiniz. Yakın çevrenizde, komşularınızla ya da kardeşlerinizle iletişim sorunları yaşamanız, kendinizi doğru ifade edememeniz de bu dönemde mümkün gözüküyor. Evet, Satürn Kova burcu geçişinin size güzellikler getirmesini diliyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.